Ali Yerlikaya ile ilgili Özgür Özel bir açıklama yapıyor. Ali Yerlikaya'nın pasif bir görev üstlendiği vesaire bir şeyler söylüyor orada. Özgür Özel bunu söylerken Emre Cemil Ayvalı'dan ses geliyor. Emre Cemil Ayvalı, Mahir Ünal'ın yakınındaki bir isim. Özgür Özel'in açıklamasını Twitter'da alıntılıyor Nazlı ve Ali Yerlikaya'yı hedef gösteriyor. Genelde ast üstü yıpranmasın diye gayret eder, yeri geldiğinde kendini siper eder. Ast'ın PR ve imajı için üst yıpratılıyorsa orada bir problem var demektir. Ali Yerlikaya üzerinden birileri bir şeyler üretmeye çalışıyor. Yani bu net. Bir şeyler yapılmak isteniyor. Şimdi Emre Cemil Ayvalı, güzel kardeşim, sen yeni bir seçim kaybetmişsin. Adam kaybetmeye bu kadar meraklı idiysen biraz seçim kazansaydınız. Ya siz ne istiyorsunuz ya? Siz ne istiyorsunuz kardeşim? Sizin derdiniz ne? Ali Yerlikaya ile ilgili Özgür Özel bir açıklama yapıyor. Ali Yerlikaya'ya işte Ali Yerlikaya'nın pasif bir görev üstlendiği vesaire bir şeyler söylüyor orada. Fakat Özgür Özel bunu söylerken Emre Cemil Ayvalı'dan ses geliyor. Kim Emre Cemil Ayvalı? Emre Cemil Ayvalı, Mahir Ünal'ın yakınındaki bir isim, medyadan sorumlu genel başkan yardımcısının yardımcısı. Garip bir şeyler söylüyor. Mustafa onu bir getirsin ekrana.
Tamam.
İsim vermiyor. Özgür Özel'in açıklamasını Twitter'da alıntılıyor Nazlı ve Ali Yerlikaya'yı hedef gösteriyor. Genelde ast üstü yıpranmasın diye gayret eder, yeri geldiğinde kendini siper eder. Ast'ın PR ve imajı için üst yıpratılıyorsa orada bir problem var demektir. Evet, burada bir problem var. Çünkü Ali Yerlikaya üzerinden birileri bir şeyler üretmeye çalışıyor. Yani bu net. Şimdi Ali Yerlikaya'nın Özgür Özel'in hani mikrofonda ifade etti, şöyle bize şöyle dedi, müsaade etmediler vesaire gibi. Ben Ali Yerlikaya'nın Özgür Özel'e işte efendim alanı açın, oraya biz gidelim dediğinde Ali Yerlikaya'nın yok izin vermediler, maalesef olmadı gibi ifadeler kullandığını ben zannetmiyorum. Ben zannetmiyor olmama rağmen Emre Cemil Ayvalı, Mahir Ünal'ın eski yardımcısı, şimdi Hamza Dağ'ın yardımcılığını yapıyor. Bunlar bir kanka grubu. Yani birbirinden ayrılmaz parçalar. Hamza Dağ, Mahir Ünal, işte Emre Cemil Ayvalı, Hakan Han Özcan, Süleyman Soylu. Şimdi dolayısıyla yani bir şeyler yapılmak isteniyor. Yani Süleyman Soylu partiye bir takım hizmetler yaptı. Şimdi sırada milletvekili.
Ama Ali Yerlikaya geldikten sonra başarısız mı? Değil. İşini yapıyor mu? Evet. Milletle didişiyor mu? Hayır. Polemik içerisine giriyor mu? Hayır. Ya tamamen kendi işine odaklı, sabahtan akşama kadar, gece yarılarına kadar çalışıyor. Fakat çok enteresandır. Ali Yerlikaya ile ilgili bir algı oluşturulmaya çalışılıyor. Şimdi Emre Cemil Ayvalı, güzel kardeşim, sen yeni bir seçim kaybetmişsin. Adam kaybetmeye bu kadar meraklı idiysen biraz seçim kazansaydınız. Yani adam kaybede ede, adamı dışlıya dışlıya, insanları kapının önüne koya koya AK Parti'de Recep Tayyip Erdoğan'ın etrafında kimse kalmadı ya. Ya siz ne istiyorsunuz ya? Siz ne istiyorsunuz kardeşim? Sizin derdiniz ne? Ya bir koltuk mu? Allah kahretsin, bu koltuk sizin olsun ya. İşinde gücünde olan bir adamı, Ali Yerlikaya'dan bahsediyorum. İşinde gücünde siz ne istiyorsunuz abi? Siz Tayyip Erdoğan'ın verdiği kararın üzerine karar mı alıyorsunuz ya? Tayyip Erdoğan demiş ki kardeşim İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya. Çevre ve Şehircilik Bakanı Mehmet Özhaseki. Ya ben Mehmet Özhaseki, Nurettin Canikli ile bir ara geçmişte röportaj yaptım. Dışarı çıktım abi. AK Parti'nin önemli isimleri beni arıyor. Sen ne işin var o FETÖ'cüyle? Lan FETÖ'cü dediğin adam Tayyip Erdoğan getirmiş. Ya siz ne istiyorsunuz ya? İlla sizin istediğiniz şeyler mi olacak? Beni dışla, onu dışla, öbürünü at, bunu at. Hep ben, hep ben. Eğer atılacak birileri varsa, eğer birilerinin koltuğu altından alınacaksa, işte en başta da bu Emre Cemil Ayvalı'nın kulağı dışarıda atacaksın. Ne konuşuyorsun sen ya? Sen kimsin de böyle bir tweet atıyorsun? Denilmesi lazım. %30'la seçim kaybeden Hakan Han Özcan hala o koltuğunda oturuyor. Onu at kardeşim. Ne istiyorsunuz siz ya?